Bence Beşiktaş Türkiye'nin en güçlü takımı. Ee, bu sene onun şampiyon olmasını istiyorum. Ee, kupayı kaldırmalarını görmeyi istiyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda minik kartallar Ümraniye Nevzat Demir tesislerine akın etti. Beşiktaş Kulübü masörü Cemil Karataş'ın minik oğlu Oğuzhan da Kartal'ın kalbi Ümraniye'ye gelenler arasındaydı.
E, masörümüz Cemil abinin e, ufak çocuğu da burada, işte tatlılığını görüyorsunuz. Cemil abi antrenmana gelmiş.
Evet geldi. Annesi getirmiş, soğuk getirme dedik ama. Bak armaya saldırıyor.
Arma zaten direkt o gözüne çarpıyor.
Evet.
Doğuştan Beşiktaşlı Cemil abi artık.
Evet. Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur.
Oğuzhan, bir şey söyleyecek misin sen? Şu bayrağı çekelim. Oğuzhan, işte tatlılığını görüyorsunuz değerli izleyenler. Şu an objektife doğru bakıyor.
Ne yapıyorlar oğlum?
Minik kartallar tesisleri en büyük Beşiktaş tezahüratları ile inletti.
En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Sabah gazetesi yazarı Fatih Doğan'ın kızı Fatma Doğan da en sevdiği oyuncunun Olcay Şahan olduğunu, sebebini ise Yıldız ismin Kayserili olması olarak gösterdi.
Benim adım Fatma, soyadım Doğan. Ee, babam sabah babam sabah yazı Fatih Doğan'ın kızıyım.
Heyecanlandın tabii.
<laughs>
Ee, sen de Beşiktaşlısın, sen de doğuştan abin gibi.
Evet.
En çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Ee, Demba Ba, Sosa ve e, Olcay'ı seviyorum. Olcay'ı sevmemin nedeni hem Kayserili.
Nevzat Demir tesislerindeki bu bayram günü minik kartalın en büyük Beşiktaş tezahüratıyla sona erdi.
Barbaros Meydanı'nda dün gibi sevda. Derin bir nefes çekti Abbas'a da. Tek umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki sen olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş, en büyük Beşiktaş.
Başka büyük yok.